Da sormak istiyorum. Sinan Bey, hoş geldiniz siz de yayınımıza. Siz ne düşündünüz işsizlik rakamları ile ilgili, ne görüyorsunuz bültende Ağustos ayı rakamlarına dair?
İyi yayın. Yani Ağustos ayı rakamı tabii en son revize edilen haliyle Temmuz'da on iki nokta bire çekilmiş. Dolayısıyla bir değişim yok gibi gözüküyor ama alt kalemlerde az önce Fatih Bey'in vurguladığı, yani sektörler içerisindeki istihdam bileşimleri oldukça değişmiş. Dikkat çeken hizmetler var. Şimdi Temmuz ayında dört yüz elli dört bin kişi daha fazla istihdam edilmiş hizmet sektöründe. Bir ay sonra Ağustos ayında iki yüz on yedi bin kişi daha az istihdam edilmeye başlanmış. Şimdi bu tabii şöyle belki anlaşılabilir. İşte turizm sektöründeki canlanma Temmuz ayında esas itibariyle başladı ve nitelikli istihdam da o dönemde ortaya çıktı diye düşünülebilir belki. E, fakat bir önceki ayı hatırlayacak olursak, daha doğrusu Ağustos'u şimdi konuşuyoruz, iki önceki ay Haziran ayında da tarım sektöründe e, tırnak içinde söylüyorum muazzam bir istihdam artışı olmuştu. Ama bu istihdam artışını diğer verilere yansımasında e, görememiştik. Tabii bu şunu getiriyor beraberinde. Bu TÜİK'in yaptığı hesaplama e, biliyorsunuz Ocak ayından itibaren değişti yöntem. E, ve özellikle işte atıl iş gücü oranı dediğimiz e, daha fazla kesimi ilgilendiren, yani güvencesiz işleri veyahut da hani mevcut bir işte çalıştığı ama başka bir işten çağrıldığı anda gidebilecek pozisyonda olanları da gösteren kısım. Açıkçası Haziran'daki tarım sektöründeki büyük hareket, yine hizmet sektöründe şimdi Temmuz'dan Ağustos'a doğru geçtiğimizde ortaya çıkan büyük hareket, benim zihnimde bu özellikle atıl iş gücü oranı hesaplarında da benzer biçimde dramatik hareketler gerektirir diye bir şey yaratıyor açıkçası. Çünkü bu kadar güçlü sert hareketlerin olması istihdamda sektörlerde, bilmiyorum istatistiki açıdan nasıl açıklanır ama ekonomik anlamda çok şey değil, yani açıklanabilir değil. Bu bir. İkincisi, cinsiyette açısından baktığımızda Temmuz'dan Ağustos'a geçerken çok yine dramatik diyebileceğimiz bir değişim var. Yani iş gücüne dahil olmayan nüfusta kadınlarda iki yüz kırk beş bin kişi artmış. Yani iki yüz kırk beş bin kadın Temmuz'dan Ağustos'a geçildiğinde ben iş gücüne dahil olmuyorum demiş. Ama erkeklerde de yüz elli dört bin kişi daha önceden iş gücüne dahil de, değilken ben iş gücüne dahil olmak istiyorum demiş. Dolayısıyla iş gücü piyasası açısından hani cinsiyet yönüyle baktığımızda bir trade-off ortaya çıkmış. Yani kadınlar iş gücünden çıkmış bir anlamda bu demin verdiğim sayı ölçüsünde ona yakın bir oranda da, yakın demeyelim ama yarısından biraz fazla oranda da erkeklerde iş gücüne dahil olma ortaya çıkmış. Bunlar tabii Özellikle bu veri setinin şu an çok geriye doğru gitmiyor oluşu, yani bu yeni hesaplama yönteminde doğal olarak hani kabul edilebilir bazı istatistiki sapmalar veyahut da hareketler de bize gösteriyor. Yine biliyorsunuz daha önceki hesaplamada üç ayın ortalaması olarak görüyorduk verileri. Yani mesela Ağustos ayı verisi aslında kendinden önceki Temmuz ve kendinden sonraki Eylül ayından da bazı şeyler içeriyordu ortalama. Burada aylık veriler spot diyebiliriz. Dolayısıyla bu statik karşılaştırma getirdiği için de sert hareketler de ortaya çıkabiliyor. Yani ilk elden söyleyebileceklerim bunlar Gizem Hanım.
Sinan Bey, şunu merak ediyorum ben. Verilere dair her ikinizin de yorumlarını aldım zaten de biraz önümüze aslında bakmak istiyorum, önümüzdeki döneme. Şimdi mesela şunu merak ediyorum. İstihdamın sektörel dağılımında Türkiye'deki en büyük pasta hizmet sektöründe yer alıyor. yüzde elli beş mesela Ağustos ayı rakamlarına göre. Bu sağlıklı bir kompozisyon mudur? Yani diğer bizimle benzer ekonomilere baktığınızda hizmet sektörünün toplam istihdamın yarısını oluşturması sağlıklı mıdır? Bunu şundan dolayı soruyorum. Yani önümüzdeki dönemde teknolojik gelişmeler burayı nasıl etkileyecek? Kendi teknolojik gelişmeyi de geçtim. Kendi içerimizde mesela alım gücü düşerse şayet bu durumda hizmet sektörünün büyümesi ve istihdam yaratması mümkün olabilir mi sizce?
Çok güzel bir soru bence. Şöyle, bu sadece geleceğe dönük değil de aslında biraz geçmişe gidersek son kırk yılın sorunu bütün dünya ekonomisinde, yani muazzam bir hizmetleşme eğilimi görüyoruz. Bu tabii hizmet sektörleri dediğimiz sektörler de kendi içerisinde mesela gelişmiş ülkelerde daha çok tasarım, yazılım alanlarında yoğunlaşırken gelişmekte olan ülkelerde işte konvansiyonel diyebileceğimiz eğitim, sağlık, yine konvansiyonel finans sektörlerinde yoğunlaşıyor. Şimdi pandemi süreci özellikle bize şunu gösterdi ki yani çok güçlü bir rüzgar geldiğinde yine ilk dağılacak olan hizmet sektörü oluyor. Bu da normal çünkü aslında hizmet sektörü dediğimiz sektörler bütünlüklü olarak sanayiyi besleyen sektörler. Yine kentleşmenin ortaya çıkarmış olduğu işte daha sağlıklı yaşam veyahut da eğitim, kültür aktivitelerindeki artış, finansal borçlanma gereklerindeki yoğunlaşma, bunların yarattığı bir alan. Dolayısıyla aslında core ekonomik faaliyeti destekleyici nitelikteki bir sektör. Bu açıdan kesinlikle bu pandemi dönemi bizde özellikle genç nüfusunda on üç milyona yakın olduğunu hesaba kattığımızda sanayi sektörünün kesinlikle güçlendirilmesi gereken, özellikle bu tip dönemlerde sektör olduğu, hizmet sektörünün onu destekleyecek biçimde de kendi içinde dönüşmesi. Yani ne demek bu? Konvansiyonel alanlardan, örneğin geleneksel finans alanlarından belki fintech alanlarına doğru veyahut da işte yazılıma doğru, tasarıma doğru bir kendi içerisinde değişim göstermesi gerekiyor. Çünkü burada işte bu ayda, yani Temmuz'dan Ağustos'a geçtiğimizde de görüyoruz.
Çok hızlı hareketler oluyor. Yani hizmet sektöründe hızlı istihdam yaratılıyor, doğru, ama hızlı da istihdam kaybı olabiliyor. Yine çalışanlar açısından da hani sadece sıfır bir veya siyah beyaz diye düşünemeyiz. Gri alanlar var. Ne demek bu? Yani çalıştığı işte düşük ücret veyahut da düşük sosyal hak ya da güvencesiz istihdamın ortaya çıktığı alanlara baktığımızda da hizmet sektörü burada ilk sırada yer alıyor. Dolayısıyla burada bu şişme çok sağlıklı bir şişkinlik değil.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz sohbetimize. Ancak şimdi Yatırım Kulübü'ne kısa bir ara veriyoruz.